Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vadane anke vizrak. Ellezî enkaza zahrak ve rafane aleke zikrak. Fe inne usre yusra. Inne meyali usre yusra. Fe izâ feravte fensâb ve rabbi rabbike ferigabın. Bismillahirrahmanirrahim. İza ca'e nasrullah vel lifet ve ra'aytan nase fi dinillahi fajan fesebbi bihamdi rabbike ve estağfir innehu kana tawwab. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ve hadallahu samedin. Lem yelid <Sessizlik> ve lem yulid <Sessizlik> ve lem yekul lehu küfüven ehadın. Bismillahirrahmanirrahim. İnne aynzelnahu fi leyleti li Ve ma edrake ma leyletülü kadri. Leyletülü kadri hayrun min şehrim. Tenezzelül meleayiketü <Sessizlik> ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim. Selamun hiye Hat matleo yili fecrim Sadakallahu lazimim Subhani rabbike rabbi li ve selamun alel murselinim Velhamdülillahi Rabbil alemin Tekabbel minne abeşfi mervizanim Verham mevtani abi hurmetili Fatiha